Günaydın herkese. Bugün günümü vloglayacağım. Yeni uyandım. Birazcık uykum yok. <laughs> Yeni uyandım ya. Bugün dışarı çıkacağız annemlerle birlikte. Annemleri dışarı çıkartacağım çünkü son zamanlarda hiç güzel şeyler yaşamıyoruz ailecek. Sürekli böyle başımıza bir şey geliyor. Büyük bir trafik kazası geçirdik. Çok şükür hepimiz iyiyiz yani. Allah korudu gerçekten, yani kelimenin tam anlamıyla Allah korudu diyebilirim. Hani verdiğimiz sadakalarla kurtulduk galiba. Yani şu an daha iyiyiz ama mental olarak birazcık böyle şeyiz yani. O yüzden böyle biraz moral olsun diye kafamızı alsın diye dışarı çıkacağız. Çıkartacağım annemi. Annemin kalsa evde. Ama dedim hadi gel dışarı çıkalım falan. Biraz ısrar ettim. Ancak kabul etti. Allah yani gerçekten biliyorsunuz önceki videomda söylemiştim. Anneannemin evi yandı. Bu sefer de böyle oldu. Allah bir daha göstermesin. Gerçekten yani sağlığınıza şükredin. Bir kez daha anlıyorsunuz yani haliyle bir şeyler yaşayınca. Allah kimseyi yaşatmasın gerçekten. Ay çok ben full esneyecek miyim şimdi videoda? Çenem iyi. Dün bir tane bir şey yaptım ben. O iyi geldi. Ne yaptım biliyor musunuz? Ben TikTok'ta çok görüyordum bunu. Glikolik asidi maske olarak yapıyorlar. Böyle pamuğu ikiye bölün. Açın yani. Sonra yüzünüze koyun. Sonra üzerine glikolik asit ya da glikolik asiti pamuğa şey yapın daha mantıklı. Sonra üzerinize koyun. Bastırın böyle. Her yerine yapın. Böyle şu çevre yaptım ben. Zaten başka ne var yüzümde? Sonra 10 dakika falan bekleyin. Sonra çıkartın. Sonra krem sürün. Çok iyi geliyor. Yani böyle yüzümü daha iyi hissettiriyorum. Bir de birazcık ben hasta gibiyim. Burnum akıyor. Yani bu şartlarda bile video çekmeye çalışıyorum. Öyle yani biraz keyifsizim o yüzden. Ama olabildiğince enerjik olacağım. Bir de şu an yeni uyandığım için ekstra bir böyle kanka bu tiple kapat. Ama iyiyim yani. Kahvaltı falan yapacağız. Hazırlanacağım sonra. Ne giyeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şu camı birazcık havalandırayım. Geçen videomda gelen kargom, cilt bakımı kargosu.
O kadar güzel ki yemin ederim aşırı memnunum. Yani böyle bir şey yok. Ben şimdi hepsini öğrendim bu arada. Göstereceğim bir dakika. Memnun kaldım ki daha Instagram'da falan hiç paylaşmadım. Hani deneyi paylaşacağım diye ama zaten şu an aşırı okeyim. Yani paylaşmak için sabırsızlanıyorum, öyle diyeyim. Bu size gösterdiğim tonik. Niacinamide tonik ve içerisinde böyle özel parçacıklar mı ne varmış. Şimdi tam olarak adını gene hatırlayamadım ama tonik olarak geçiyor. Böyle yüzünüze sıkıyorsunuz sabah akşam. Lekelerinize çok iyi geliyor. İşte leke karşıtı içerisinde böyle bir şeyler varmış. Bitki olarak, bitkisel yani daha çok içerisindeki. Bayağı güzel. Gerçekten çok güzel yapıyor. Cildinizi aşırı yumuşacık yapıyor. Yani içerisinde o parçacık yağlar olduğu için ve hani göstereyim sizlere de. Şimdi ilk olarak bu bantlardan başlamak istiyorum. Bunların özellikle videosunu çektim ki ne kadar etkili olduğunu görün diye. Biri akne bandı, diğeri de sivilce bandı. Akne bandını normal yapıştırıyorsunuz. Bir dakika. Akne bandını normal yapıştırıyorsunuz. 8 ile 12 saat arası duruyor. O zaman çıkartabiliyorsunuz. 8 ile 12 saat arasında çıkartıyorsunuz. İlk 3 saat dursun. Sonra işte zaten şurada yazıyor arkasında. Bu akne bir tık daha böyle sivilceden bir tık daha ileride böyle akneli olduğu zaman. Bu da direkt sivilce bandı. Buna bir tane sivilcem çıkmıştı. Ama böyle hani ucunda böyle şey olur ya, sıkmanız gerekir. O zaman sıkmıyorsunuz. Direkt bunu yapıştırıyorsunuz. 6 saat. Ben yatmadan önce takıyorum. Ve full gece boyu duruyor. Sonra sabah kalktım. Buraya falan fotoğrafını veya videosunu mutlaka koyacağım. Ucu bildiğim böyle çıkmıştı ve çıkarttığım zaman o içerisindeki bütün her şey kağıdın içerisinde çıkmıştı. O yüzden bunu aşırı memnun kaldım. Ve içerisinde 96 tane var. Aşırı çok var yani. Yeterince yetiyor. Bakın hatta ben bu muydu? Bakın. Ve hepsinden çok memnun kaldım yani. Çok beğendim bunu. Yani Danla Bilic'te ne görmüştüm? Bir tane influencer'da görmüştüm. Sivilcesinin üzerine direkt yapıştırıyor, yatıyor. Sabah kalktığı zaman çıkıyor. Bunlardan muhtemelen çok memnun kaldım. Bir de zaten bunların hiçbiri Türkiye ürünü değil. Yani bunları Türkiye'de normal bir şekilde bulamazsınız. Hepsi Kore'de, yurt dışı. Muhtemelen ki Kore. Zaten üzerinde Korece yazıyor. Ve hatta bakın burada üretim de Kore yazıyor. Bu bence bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü bu çoğu büyük influencerlara yollandı. Mesela Yağmur diye bir tane influencer var. Diğerlerinin adını şu an hatırlayamadım ama izledim ben hepsini gördüm. Hatta ben bunu görmüştüm dedim. Aa ne kadar güzel dedim falan filan. Bu bir krem ama mesela şuradaki gördüğünüz kızarıklıkları da kapatan bir krem. Yani rengi böyle şey bir krem. Bakın renkli bir krem yani.
Aynı zamanda böyle kapatıcı etkisi görüyor ve ben bunu denedim bir kere. Ben hani buralara biliyorsunuz bazen kapatıcı sürüyorum kızarıklık var diye ve denedim, kapattı. Fondöten etkisi yaratıyormuş ama öyle bir herhangi bir fondöten gibi tarzında bir zarar yok. Sadece renk veren bir krem. Nemlendirici krem. Bu kolajen yüz temizleme jeli. Bundan da çok memnunum. Azıcık almanı, bak kremsi bir yapısı var. Bakın şimdi göstereceğim. Ve azıcık almanıza rağmen bakın şöyle kremsi bir yapısı var ve azıcık almanıza rağmen aşırı derecede güzel köpürüyor. Hem karlı. Ben mesela normalde yüz temizleme jelleri olduğu zaman böyle pompayla bir sürü basıyorum, köpürtüyorum, anca köpürüyor. Ama bu minnacık aldım ve direkt köpürdü. İçerisinde kolajen olduğu için yüzünüzü yıkadıktan sonra böyle bir gerginlik hissediyorsunuz. Yüzünüze gerginlik veriyor. Çok güzel. Ve son olarak da güneş kremi. Bu zaten yani güneş kremim yoktu bu arada. Kullanmıyorum ben çok fazla. Umarım bundan memnun kalırım. İstediğim etki verir. Henüz daha denemedim bunu ama diğerlerinin hepsini denedim. Bugün deneyeceğim bu arada bu güneş kremini. İnşallah memnun kalırız. 50 faktör. Ben memnun kalacağımızı düşünüyorum ya. Çünkü yani Kore ürünlerinden gerçekten bana bir böyle bir safe hissettiriyorlar. Hepsi zaten bakın yani hiç Türkçe yazı falan yok. Full hepsi Kore ürünü. Yani ondan da emin olabilirsiniz. Bazıları Kore adı altında ama Kore'yle hiçbir alakası olmayan ürünler oluyor çünkü. Bunlar bildiğin zaten yazıyor arkalarında. Yani dediğim gibi çok memnun kaldım ben. O yüzden direkt bu videoda söylemek istedim. Daha paylaşım falan yapmadım çünkü hiçbir şekilde. Tamam. Tabii kamerayı şu an benim değiştirmem lazım. Arka kamerayı almam lazım ki siz beni daha net görün. Şimdi güneş kremini süreceğim. Ondan sonra da bakalım. Bilmiyorum. Beklentim ağırlık yapmaması. Ben güneş kremini ağırlık yaptığı için sürmüyorum genelde. Bakalım bu nasıl. Sürdüm şu an. Tamam. Şimdi sürdüm. Bu arada bayağı bir parlaklık verdi. Siz görüyor musunuz? Görün bence. Yani bilmiyorum. Şu an pek bir şey hissedemedim. Sürümü güzel. Güzel dağıldı. Parlaklığı da çok güzel. Siz de görün. Ben de süreyim. Şimdi önce ne yapayım biliyor musunuz? Bir tarafıma uygulayayım. Farkı görün. Buna da kapatıcı diyorum ama. Elinize dağıtıyorsunuz bu arada. Tamam. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Bildiğiniz hani benim şu an hem cildimi eşitledi hem göz altlarımı eşitledi. Çok güzel. Gerçekten çok yani çok beğendim yani. Her gün kullanmam. Ben çünkü her gün böyle cildime yani ne olursa olsun kapatmayı sevmiyorum. Belki kamerada daha çok belirgin duruyor olabilir ama aynadan baktığım zaman öyle bir belirginlik yok. Beni rahatsız etmiyor. Ha bir de benim için önemli, önemli olan mesela şu an cildime sürdüm ama krem gibi emdi yani. Hiç öyle pütürlülük falan yok. Günün ilerleyen saatlerinde kusma yapacak mı? Bu önemli. Bu da bitti artık. Daha çok var bu arada. Bitmedi tabii ki de. Ne bitmesi? Bu arada ben güneş kremi neden kullanmıyorum de biliyor musunuz? Çünkü güneş kremi, bazı güneş kremleri özellikle çok fazla sivilce yapıyor. O yüzden kullanmıyorum. Yani cildime ağırlık yapması hoşuma gitmiyor. Şu an öyle çok bir ağırlık hissetmedim ama işte o günün ilerleyen saatlerinde daha çok belli oluyor. Yani ben de güncelleyeceğim. Eğer bir rahatsızlık durumu olursa güncelleyeceğim. Evet. Böyle bitti falan demiş. Azıcık gözüme şöyle çok hafif istedim. Tamam. Öyle bir salmışlık yani. <laughs> Költ. Tamam. Şimdi makyajım bitti. Ben gideyim artık arkadaşlar. Telefonumu falan şarj edeceğim zaten. Hazırlandıktan sonra bakalım ne giyeceğim. O zaman görüşürüz. Bakın. Bence okey ya. Uykum geldi ya.
Geçen hafta biraz vardı. Bitmiştir. Bu haftaya kalmamıştır.
Gidiyoruz. Arkadaşlar keşke camları da bir temizleseler. Bu pislik ne ya? Gerçekten manzarayı göremiyorum. Şöyle pislik. Şimdi biz mekana geldik. Böyle küçük sıcak bir mekan. Şimdi onu size göstereceğim. Tam böyle Üsküdar'ın meydanında zaten. Ben böyle çikolata kase söyledim. Bunları seviyorum. Anneme de San Sebastian söyledik. Ananas <laughs> kokteyl ve çay. Annemin uyumun peki. Böyle manzarayı da göstereyim.
Selamlar, ben şimdi eve geldim. Kafedeki o çikolata kasesi <laughs> gerçekten aşırı lezzetliydi. Ben öyle şeyleri çok seviyorum ve San Sebastian da güzeldi yani. Bu tam meydanın orada Ro Cafe diye gidiyor. İsterseniz oraya gidebilirsiniz. Benim Üsküdar'daki favori kafelerim Aşiyan Kafe, Muamma, Ahval, bir Ro Cafe işte bu gittiğim yer. Yani favori değil ama sevdim yani, güzel. Bir daha giderim. Memnun kaldım yani bayağı. Size de tavsiye ediyorum. Ben böyle iyi bir insanım biliyorsunuz ki. Şey kafesini hiç sevmiyorum. Onu da açık açık söyleyeyim. Bir tane bu meydanda tatlıları çok güzel olan bir kafe. Adını hatırlayamadım şu an ama tatlıları çok güzel bir kafe. Küçük bir yer hatta. Ben orayı sevmiyorum. Tatlıları ne kadar güzel olsa da sevmiyorum. Çünkü içeceklerini falan hiç beğenmiyorum ve genellikle gittiğim zaman hep memnun kalmıyorum. Yani mutlaka bir şey çıkıyor. Muhtemelen siz beğeniyorsunuzdur ama ben orayı sevmiyorum. Bunu da söylemek istedim. Bir şey söylemek istedim. O yüzden videoyu açtım tekrardan. Bu 31 Aralık yılbaşı ile alakalı. İlk olarak yılbaşı kutlamıyorum tabii ki de bir Müslüman olarak. Çünkü olması gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Eğer Müslümansak böyle olmalı. Şimdi aranızda birkaç şey şu şekilde düşünenler olacaktır. İşte Noel başka abla, yılbaşı başka. Ama bak düşün, aynı niyet, aynı amaç. Yani hani adları farklı sadece. Niyet aynı. Sen gene kutluyorsun. Yine kutluyorsun, yine kutluyorsun. Aynı şey yani. Gerçekten böyle millete, batıya, batılaşmaya o kadar çok özeniyoruz ki bunu çok yanlış buluyorum. Yani neden bu kadar özentilik var yani, anladınız mı? Mesela yani artık böyle açıkları geçtim. Kapalılar bile o kadar çok özendiriyor ki sosyal medyada. Görüyorum mesela yılbaşı ağacı süslemiş. Ya kanka bu senin geleneğinde olan bir şey mi? Yılbaşı ağacı süslemek nedir Allah için ya? Bir de şey diyenler işte benim niyetim önemli. Sen gidiyorsun o gün açıyorsun televizyondan yılbaşı özel programları izliyorsun, çerezini yiyorsun, keyfini çatıyorsun. Sonra diyorsun ki benim niyetim önemli. Evet, senin niyetin önemli. Çünkü senin niyetin zaten kutlamak. Hani anladın mı? Ya şöyle, ben dikkat etmeye çalışıyorum ve elimden geldiğince o gün hani oruç tutacağım. Çünkü çok sevapmış. Yani ilk 3 ayın ilk günü olduğu için çok büyük bir sevapmış. Elimden geldiğince ibadet ayırmaya devam edeceğim. Şimdi yüzümdeki makyajı birlikte temizleyeceğiz ve bunun için kullanacağım malzemeler bunun içinde. Bu kolajenli olan yüz temizleme jelini hem size de göstereceğim. Ben normalde miseler suyu kullanıyorum Garnier'in. Ama ve lakin ya da yağ bazlı temizleyici kullanıyorum Salier'in. Ama şöyle, ben yağ bazlı temizleyici taraftarı değilim. Benim cildim bence <laughs> yağ bazlı temizleyiciyi sevmiyor. Bu arada şunları takıyorum normalde de şunun tanesi koptu. Hatta ben bunu 2 dakika çengelliğine takıp geleyim. Şimdi bunları taktık. Bu şekilde duruyor. İlk olarak ellerimi yıkayacağım. Ellerinizin temiz olması gerekiyor. Şunu çok güzel takamadım. Çengelli iğneyi mahvettim.
Mahvettim. Azıcık yüzüme su tutacağım. Bu kolajenden elime azıcık alıyorum. Bakın. Çok az alacağım. Bu kadar yeterli. <laughs> Bu kadar yeterli. Emin olabilirsiniz. Çünkü şimdi birazdan çok köpürecek bu. Şöyle gözlerime doğru. Şimdi bir yıkayalım. Şimdi kurulayacağım. Vallahi cillop gibi çıkardı. Çok güzel bir şey bu ya. Ve şu an mesela yüzüm gergin. İçerisindeki o dediğim, bahsettiğim kolajenden kaynaklı olarak böyle yüzünüzdeki gerginliği çok rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Gergin şu an yüzüm. Bu bahsettiğim şeyle yüzümü şey yapacağım. Ay dur, yanlış yere sıktım. Bakın ne oluyor biliyor musunuz? Maske böyle yüzünüzü geriyor. Bu da böyle direkt yumuşacık yapıyor. Çok güzel ya. Bakın size yemin ederim çok beğendim bunu. Gidin bunu alın. Gidin alın ya. Hayır ya, gerçekten böyle boşuna PR markaları almayın yani. Yok The Purist'miş, şuymuş, buymuş. Geç kardeşim onlar. Onlar geç yani. Onlar tamamen algı. Cildinizi bozuyorlar. Bozuyorlar, bozuyorlar. Sonra şunu yapın, bunu yapın <laughs> diyorlar. Geç yani. Kaşlarım da uzamış. Bu kadar şu anlık. Başka bir şey yapmayacağım. Tonik emsin. En son bir nemlendiririm. O kadar. Ben dünyanın en sorumsuz insanı olduğum için video çekmeyi unuttum gene. Şimdi sıcak çikolata yapıyorum. Ve aynı zamanda sıcak çikolata fiyatlarını konuşalım istiyorum birlikte. Bir sıcak çikolata fiyatı neden bu kadar pahalı? Yani bir sıcak çikolatanın 300 lira üstü olması normal mi? Eslap'ta içtim. Yani tadı eh. Onun dışında bir tane Peninsula diye bir mekan var. Orada 580 lira. Sırf bu yüzden mekana gitmedim. Çünkü israf olduğunu düşünüyorum. Çok gereksiz bir para yani. Ben de Nutella ile, daha doğrusu Torku Chocofest. Nutella boykot. Şimdi böyle dersiniz. O yüzden ben Torku Chocofest yaparım. Torku Minika. Minika mı ne? Öyle bir çikolata işte. Onunla birlikte sütü karıştırdım ve içinde var. Bitmişti. Bunun için sütü koyacağım. Yapacağım ve sıcak çikolata olacak. Ay bir dakika, bu çatlamaz değil mi?
Böyle bu da çok oldu ya. Bir şey diyeyim mi? Hiç güzel olmamış. Gidin dışarıda. Arkadaşlar bu iğrenç sıcak çikolatayı bitirmek zorundayım çünkü sütü ziyan edemem. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.